Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size takografın kullanımını açıklayacağım. Biz tır şoförlerinde takograf kartı bulunmak zorundadır. Takograf cihazımız var. Bu takograf cihazına kartımızı taktıktan sonra bizim sürüşlerimizi, yaptığımız bütün hareketler gösteriliyor. Şimdi bildiğim kadarıyla aksettiriyorum size. Çünkü benim de bilmediğim şeyler olabilir. Hemen geçelim. Arkadaşlar öncelikle bizim takografı başlatma kısmımız. Atıyorum ben bugün mesela yola çıkacağım. Daha yeni başlatıyorum. Şu an kilometrenin olduğu kısımdayız. OK'ye bastık. Şimdi buradan girişe tıkladık. Birinci sürücü tıkladık. Başlanan ülke. Ben de mesela şu an Yunan. 22.33. Benim tabii ben bunu yapmayacağım ama başlarken bu şekilde başlatıyoruz. Ve orada gösterilen saat